insanla ilgili olarak özellikle sürece yönelik tepkilerimi ortaya koydum. Ve dürüst siyasetçi karşımda olmadığı sürece bunlarla bir daha görüşmeyeceğimi ve yüksek düzeyli stratejik konsey toplantılarımızı bitirdiğimizi ve Yunanistan'la Yüksek düzeyli Stratejik Konsey toplantısı da yapmayacağız. Dedi. ve bu yıl yapılacak olan bu toplantıyı da yapmıyoruz. Bu ne demektir? Bundan herhalde daha net, daha açık bir rest olmaz ve böylece Yunanistan bundan sonra başının çaresine bakır. Hayrolcumlar efendim. Evet. Enerji ve iklim konuda formuna katılacaksınız. Dünyada da enerji ve iklim değişikliği ile ilgili krizler yaşanıyor. Bu konuda neler söylemek istersiniz? Arkadaşlar video konferans aracılığıyla işte Sayın Biden'ın da daveti üzere liderler olarak bunu yapacağız ve yaklaşık üçer dakikalık birer tebliğimiz olacak ve bu tebliğlerimizi sunmak suretiyle iklim ve çevre konusunda ne düşündüğümüzü, neler yapmayı planladığımızı bu görüşmede video konferans aracılığıyla anlatacağız. Arkadaşlar çarşamba günü nasip olursa Veli Akbiyaz bu ziyareti gerçekleştiriyor. İnşallah Ankara'da külliyede biz de kendilerini kabul edeceğiz. Ve orada gerek ikili gerek heyetler arası görüşmelerimizi yapacağız. Ve bundan sonraki sürece yönelik Türkiye-Suudi Arabistan ilişkilerini İnşallah çok daha ileri derecede çok daha yüksek seviyede nerelere taşıyabiliriz. Bunları değerlendirme fırsatını bulacağız. Önce ekipler heyetler zaten geldiler. Çarşamba günü de veliaht prens kendisi gelecekler. Ve bu bir resmi ziyarettir. Bu resmi ziyaretle biz de resmi kabulümüzü yapacağız. Sağ. Ol. Peki iyi günler diliyorum. Sağ ol.